Herkese merhaba. Bugün yine internetten para kazandırdığını iddia eden sitelerden birini inceliyoruz. Sitenin adı D M M. Önce D M M nokta com nedir onu açıklamak istiyorum. D M M nokta com Japonya'da bin dokuz yüz doksan sekizden beri faaliyet gösteren, çevrim içi ürünler satan, birçok sektörde yer alan bir platform. D M M'in Wikipedia sayfası falan da var. D M M güvenilir bir şirket. YouTube'da para kazandırdığını iddia edenler önce bu siteyi gösteriyorlar. Tamam, böyle bir site var, güvenilir. Fakat işin para kazanma kısmına geçince link olarak size bu sitenin adresini değil bu sitenin adresini veriyorlar. Bakın, bu site D M M nokta com. Para kazandırdığını iddia eden sitenin adresi ise h beş nokta d d m sıfır beş nokta com. Yani aynı siteler değil. Bu para kazandırdığını iddia eden site bu sitenin adını kullanıyor. YouTube'daki insanlar da size bu siteyi Wikipedia sayfasını gösterip güvenilir olduklarını iddia ediyorlar. Yani aslında siz D M M nokta com'a değil, bu neydi belirsiz siteye kaydoluyorsunuz. Aynı siteler değil. Önceki videolarımı izleyenler bu sitenin tasarımını görür görmez tanımışlardır. Türkiye'de bu tasarım daha önce defalarca kullanıldı. Hep aynı altyapı kullanılıyor. Arka plan ve logo değiştirilip tekrar tekrar piyasaya sürülüyor. Her zamanki gibi sadece giriş yapma ve kaydolma ekranı var. Başka sitede herhangi bir bilgi yer almıyor. Destek kısmına basınca sizi bir WhatsApp numarasına yönlendiriyor. Sitede başka herhangi bir bilgi yok. Bu sitenin panelini de gördüm. Paneli de önceki sitelerden farksız. Hik Online gibi, Akmali gibi kapanan sitelerle aynı. Bu sitede D M M'in adını kullanıyor. Vurgun yapıp gidecektir. Hatta bunun alan adı bilgilerine bakalım. D M M nokta com bin dokuz yüz doksan sekizden beri faaliyet gösteriyordu. Bu D D M sıfır beş nokta com ise iki bin yirmi bir onuncu ayda kaydedilmiş. Tabii ki bir yıllığına kaydedilmiş. Kısa bir süre içinde vurgun yapıp gidecektir. Adres çubuklarına bakarsanız tekrar söylüyorum. Biri D M M nokta com, biri h beş D D M sıfır beş nokta com. Aynı siteler değil. YouTube kanalımda buna benzer videolar paylaşıyorum. Daha fazla bilgi edinmek için kanalımı takip edebilirsiniz.